Team match, let's go.
Benim raconum silahı belinden çektikten sonra silahın tetiği çektikten sonra şarjör boşalana kadar yerinde durmamaktır. Arkadaşlar hop. Bu arada internet düzeldi. Hop. Nasıl yemezsin?
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Nasıl kafa yemezsin? Gel yemiş bulunmaktayız. Hop hop hop. Kar yedin. Kar yedin. Gel buraya bir daha bir daha. Hoppa. İnternet yapma. Yapma internet. Başka. Hop arkadan mı geldi? Ses kasamıyorum bu arada. Şak. <laughs> Şaka yaptım. Hop. Hadi bakayım bu bir. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Hop. Nerede la bu? Oy. Neler yaşanıyor, bu birdi. Bu da iki olsun. Ve nasıl kafayı yemezsen bunu yemen lazım. Bu da kafa değil ama olsun. Aga aga.
Mobilyacılar çarşısında çıkan çatışmada olmayan 2 kişi
Hadi bakayım. Lan. Çıldırıyorum, taramaya başladılar. Çektireceksin abi sen. Yapma, yanarsın Behlül. Kardeş hadi evinize bakayım hadi. Hadi canlarım. Açtıracaksın ama bu yargı modunu. Ama başta ne dedik kanka? Ben bu modu açarım kardeş. Ben bu arada onu vurdum ya. Her şeye rağmen M24 oynamaya devam edeceğim. Hala M24 oynamaya devam ediyorum. Bence taramaya gerek yok arkadaşlar. Niye? Skorumuz gayet güzel. Skorumuz gayet güzel. Şöyle bir vuruşla taçlandırmak istiyorum bunu. Çok iyi. Şarkım geldi mi dayanamam kardeşlerim, biliyorsun.
Let's go.
Benim raconum silahı belinden çektikten sonra silahın tetiği çektikten sonra şarjör boşalana kadar yerinde durmamaktır yeğen. Evet arkadaşlar. Allah! Lan silah alsana, 900 MS ne? MS düzel valla. Valla bozuşuruz ha. Hop. Arkadaşlar <laughs> lan oğlum. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. 1 vs 3 atıyoruz. İyi olan kazansın kardeşlerim. Hadi bakalım. Hoppa. Nasıl yemezsin? Buradan çıkacak. Hop. Lan. Ay ışınlanıyor bunlar. Ne indiriliyor ya? Abi bu ne? Şu anda MS'i görüyorsunuz.
Abi bu MS'le nedir ya? Rezalet. 400 MS'le oynuyorum şu anda. Oy kafama geldi, ne yapıyorsun? Lan! Abi! Işınlanıyor ki, bu ne ya? Ya abi ya ananı Hop! Bu bir. Bu arada internet düzeldi. Hop! Nasıl yemezsin? Nasıl kafa yemezsin? Gel buraya. Abi internetle mi savaşayım, izleyicilerle mi savaşayım? Yalnız kazanırsalar ellerine emeğine sağlık. Hop! Allah, kaç kaç abi kaç, geliyorlar kaç. Hayır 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 hayır. Hop. Lan. Bu bir. Allah. Allah. Kaç kaç kaç. Hop. Gel gel gel. Hop. Hadi bakayım. Çok canlar yanacak. Hadi bakayım. Hoppa. Ah be. Ay. Ay kayma. Kankam. Arkadaşlar racon şarkımı açtım. Ben tabii ki de buna kayıtsız şartsız kalır mıyım derken güzel bir drop shot'la M24'ümüzü yemiş bulunmaktayız. Hop hop hop. Kar yedin. Kar yedin. Gel buraya bir daha bir daha. Hoppa. Ne? 3 seviye kask mı aldın sen? Hoppa. İnternet. İnternet yapma. Yapma internet. Başka. Hop arkadan mı geldi? Ses kasamıyorum bu arada. Şak. <laughs> Şaka yaptım. Hop hop. Hop. Arkadaşlar 4 parmak oynayın bu arada. 4 parmak güzel. Şu anda ne yaptım bilmiyorum ama. Hop. O da vursaydım zaten ben e-sporcu olduydum. Gidiyordum buradan. Hoppa. Şop. Hop. Abi güzel. Güzel. Güzel, 3 kişi yine etrafımı sardılar. Ben bu işi baya baya bir sevdim. Hop. Hadi bakayım, bu bir. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Hop. Nerede la bu? Abi benim base'imden mi bekliyorsunuz gerçekten? Hop.
Hopa. Oy! Neler yaşanıyor, bu birdi. Bu da iki olsun. Nasıl kafa yemezsin? Hop. Kankam onu kafa yemezsen bunu yemen lazım.
Kim lan
Bu da kafa değil ama olsun.
bu Polat Alemdar?
Abi gerçekten M24'te iddialıyım.
Bana bak şerefsiz devlet.
Herkesi bekliyorum ama skopsuz lütfen.
Mafyaya sızmışsın, bana yedirme.
Skop biraz sıkıntı olabiliyor.
Aslanım sen
Yapma.
Öyleyim.
Ne yapıyorsun orada? Yine kas kalmış. O zaman bu vuruş sana gelsin kankam.
Benim cesedimden başka sana verecek bir şeyim yok.
Ah yapma. Hop.
Ben çok iyiyim.
Yapma be. Ah.
Aferin
Arkadaşlar yine etrafımı çevirdiler. Çok güzel. Bu durumu severim abi. O ne yapıyor lan yerde?
Başkalarına ihbar. Atlayın.
Hop.
Ne bak.
Aga aga.
Mobilyacılar çarşısında çıkan çatışma olmayan tespit edildi efendim.
Hadi bakayım. Lan. Çıldırıyorum, taramaya başladılar. Arkadaşlar taramaya başladılar ve üçüncü nerede çok merak ediyorum. Ahmet güzel. Hop. Bunu yemen lazımdı. Onu yemezsen bunu yersin. Şaka yaptım tabii ki de. Hop. Yat. Ama arkadaşlar pompalı olmaz. Canını yediğim. Oo. Çat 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 çat. Hoppa. Hadi hop. Lan. Behlül. Behlül sen bana bunu çektireceksin güzel lan. Bana bunu çektireceksin abi sen. Yapma, yanarsın Behlül.
Lan artist artist konuşup da tepeme at.
Hoppa.
Ne takıyorsun oğlum?
Abi bunlar pompalıya geçti arkadaşlar. Bunlar pompalıya geçti.
Kim misin kim misin?
Bomba.
Sadece ölüler görür. Madem ki gölge ayağımızın altıdır.
Yapma. Yapma. Peki. O zaman yargı modunu açıyor muyuz gençler?
Bu adam öyle
Kardeş hadi evinize bakayım hadi.
tutacak bir kişi değil.
Hadi canlarım.
En son yas tuttuğu altı babayı öldürdü.
Abi bu vuruşların güzelliğine bir like alınmaz mı be?
O çocuğu hatırlıyorum.
Alınmaz mı be? O zaman bu da size gelsin. Tabii ki de tutarsa. Ulan.
Aşiretten kaçanlar türkücü olur.
Hop. O da onu da vursaydım zaten.
Anlamadın mı?
Ya. Kardeş sen bana illa açtıracaksın ama bu yargı modunu. Ama başta ne dedik kanka? Ben bu modu açarım kardeş. Ben bu arada onu vurdum ya. O da güzel. Yavaş yavaş o zaman bombaya başlayayım ben. Şuradan bir hadi bakayım. Abi şöyle güzel bir lan nereye çıkıyorsun karakter?
Delikanlı olun lan. Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun.
Abi şöyle bir trick shot.
Bizim verilmeyecek cevabımız yok.
Bu nasıl bir trick shot? Gözlerim kanadı.
İstanbul'un ısısı
Hop. M4 ne oğlum?
2 dakikada dağılır oğlum.
Hop.
Gözümden çık da konuşmuş olalım.
Abi rakip taramaya başladı şu anda. Şu anda rakibi kontrol edemiyoruz. Abi. Evet kardeşlerim, her şeye rağmen savaşımız devam ediyordu. Abi. Hop. Hadi bir gelin.
Ne demek lan Tuncay elimizden kaçırdı?
Abi benim şarkılar çalıyor. Ben gaza geliyorum.
Sizin yedi
Gaza geliyorum. Yapma böyle. Yapma. Yapma böyle. Gaza geliyorum kardeş. O zaman abi ne oldu? Bunlar nereye kaçtı?
Sıkmadan kafasına sık.
DP. O zaman ben abi jiroskopu açarım.
Bana bulaştırmasın. Kör testereyle keserim lan sizi.
Come on. Yapma. Yanarsın kardeş. Ama bu gerçekten mertlik değil. Hop. Her şeye rağmen M24 oynamaya devam edeceğim.
Ziyaretçiler durulmuyor.
Hala M24 oynamaya devam ediyorum. Bence taramaya gerek yok arkadaşlar. Ya normalde benim takipçiler böyle yapmazdı. Neden böyle olduğunu da bilmiyorum. Hop. Abi onu yemesi lazımdı ya. Evet. Kalan süre 30 saniye. Skorumuz gayet güzel. Skorumuz gayet güzel. Şöyle bir vuruşla taçlandırmak istiyorum bunu. Çok iyi. Şarkım geldi mi dayanamam kardeşlerim, biliyorsunuz. Yapma. Abi. Abi. Her şeye rağmen bu maçı kazanıyoruz. Keyifli seyirler kardeşlerim. Görüşmek üzere. 23 leş gayet güzel. Yarısı M24 ile.